Herkese merhabalar arkadaşlar. Moralim çok bozuk. Çünkü az önce ben kayıt alıyorum diye kayıt almayı unutmuşum arkadaşlar. Ben oyunda End'i bitirdim hatta arkadaşlar, göstereyim şöyle. Ejderhayı bile kestim. Ama kayıt almayı unutmuşum arkadaşlar. Moralim çok ama çok bozuk var ya. Arkadaşlar çok güzel bir fight attım. Hiçbiriniz görmediniz tabii ki de. Arkadaşlar çok güzel oynadım. Ama maalesef O B S Studio'dan kayıt almayı unutmuşum. Yapacak bir şey yok, görmediniz. Bu arada sıfır hileyle yaptım. Bekle, endermenlere bakayım. Arkadaşlar ne bileyim yani. Çok üzüldüm bu durumda. Şimdi End'den sonra bir yere daha geçiliyormuş. Ona bakıyorum. Hani bir tane vardı ya geçiş. Oradan geçiyordum, başka bir, bir yere gidiyordum. Ona bakacağım arkadaşlar. Bu bölümde ona girmeye çalışacağız. Bak orada. Evet o. Ama nasıl gireceğiz biz oraya? Tuzak kapısıyla mı koçum? Enderincisi var, sıkıntı yok. Kardeşim o ne ya? Biz oraya... Lan! <gasps> Geldim oraya! Evet geldik arkadaşlar. Evet. Elitra gel buraya. Huh. En azından video çekebileceğim. Bu arada uzun zamandır videonun gelmemesi, kuzenim gelmişti o yüzden. Bir de sınavım vardı. Sınavı da kazandım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şunu iyi bak da bak. Yiyince nereye gidiyoruz? He, ama açlığımız oluyor değil mi lan? Evet. Yenir yenir. Gözünüze bakmadım. Bu ne ya? Blep etti bir şey. Ah!
Öldü. Şarkı. Aa, aa, uçuyoruz. Göklerde kartal bitti. Kanadımdan vuruldu. Burada canavar var mıydı? Vardı ya. Bakayım. Beni en son ışınla bebeğim. Canım çok az olmaz. Huh. Canım çok az. Üstteydi herhalde. Gidip bakalım arkadaşlar. Niye blok koyulmuyor? E koydum. Allah Allah. Olsun. Yemeğim var mı? Çiğ var ya. Öf, ben çiğ ne yapayım, boş ver ye. Ya gitsin abim de zehirlendik yani. Bu da kötü bir şey. Ha? Bir şey var la orada. E abi burada hiçbir şey yokmuş. Boşuna gelmişik. Uy! Aa, suyum da gitti. Olamaz. Işınlanıyoruz. Suyum da gitti. Gergin oldum. Aa, susuz biz ne yapacağız şimdi? Kılıç falan atamayız. Su kılıç. Olsun. O suyumu geri alacağım ben. Nerede lan suyumun düştüğü yer? Sabunun düştü. Suyum nerede? En çubuğu. Anlayan anladı. Tarihçiler anladı. <laughs> Hay. Ee benim suyumun düştüğü şey yok mu ya? Atmayın lan bana bir şey. Ya Rabbim, çok kötü Minecraft oynuyorum ama az önceki var ya, öf. Pro oynayış sen blue diye. Kardeşim ne engelliyorsun beni? Bile bile yapıyor. Lan suyum yok. Suyumu çalmışlar. Orada. Orada. Hii!
Bekle, burada duracaksın bak. Ee, oha! Zaten uçuyorum. Niye bir daha vuruyorsun ha? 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 Neyim kırıldı? Her şeyim kırılmış oğlum. Çık çık, üste çık, üste çık, üste çık, üste çık. Ya Rabbi ya Resulallah. Ulan orası çok zormuş. Da. Sıkıntı. Sana bugün değil dostum. Bıt bıt yapıyorlar. Da. Hadi be. Hadi. Hadi. Çıktım. Ah! Ya. Arkadaşlar elitreyi alana kadar herhalde bir yirmi saniye falan olacak herhalde ya. Her şeyim de kırıldı ya. Gel, ben çok iyi yaparım oğlum bu işi. Oha. O ne lan? Glitch, glitchli bir şey mi o? Minecraft'tan anlamadığım için yapacak bir şey yok. Ben, ben bunu nereye koysam? Tamam. Şimdi burayı kas. Bak orada, bak orada. Gel, gel. Gel koçuna gel. Oha. Biriniz vursa yeterli. Hayır. Ya! Hayır. Arkadaşlar geçen telif yemişim.
Abicim vur bir tanesi. Bir taneniz yeter. Abicim. Çıkamadım şuraya zaten. Arkadaşlar biz ne yapacağız? Abi masumum abi. Abi. Abi iki dakika be. iki dakika bir rahat salın. Şimdi gidip blok bulmam lazım. Lan. Blok bulacağım. Blokla kendimi kapatacağım. Tek bu var. Bismillah. Çarparsam ölürüm. Ne? Arkadaşlar iyice saçmalamaya başladılar bu Minecraft. Nasıl öldüm ben orada ya? Şu alttan da kapat ya, nasıl geleceksin? Oy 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 ay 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 ay. Zümrüt işimize yaramaz. Alalım temiz. Ee, hemen donumuzu yiyelim. Evet. Şeyimiz yok mu ya? Arkadaşlar şimdi biz nasıl çıkacağız? Oo, tam dengelemişim. Gel gel. Bak ışınlandı korkudan. Baba şalkıra vurdu, ülkeyi sal, şalkırı salladı. Oo, göklerde kartal gibiydim. Olsun, eşyalarımızı aldık. Normal dünyaya dönsek bir şey olmaz. Ah! <gasps> Ah! Eh sana. Abi yolla. Abi yolla sana. Olsun öyle gelin. İşgal. Ben ölür müyüm hiç? Şuraya da çıkayım sonra öleceğim.
Aa! Adam yandan vurdu. Of, elmas. Arkadaşlar, yani Minecraft videolarımız bu kadardı. Artık gelmeyecek çünkü bitirdik yani bütün Minecraft serimizi bitirdik Survival. Arkadaşlar, yapmak istediğiniz şeyleri lütfen bana söyleyin. Yapalım. Challenge falan ya da ben yorumlar nedense ben açamıyorum yorumları. O yüzden ben kendim bir challenge bulurum ve challenge yaparız arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kapatalım hemen şunu da.